Life's a bitch and then you die. Die. Life's a bitch and then you die. Die.
Reisler herkese merhaba. Yine beraber yine sizlerleyim. Şu anda bulunduğum yer Akasya. Burayı hatırlarsınız, ben daha önce buraya tırmanmıştım. Ee, iki bin on beşte. Şimdi bugün buradayım. Hava soğuk. Dışarıda video yapmıyorum. İçerideyim bu yüzden. Ee, bugün yepyeni bir konsept yapacağım. Ee, telefondan Akasya A V M tırmanışını açacağım. Ve gençlere bu videoyu izleteceğim. Onların tepkisini alacağım. Tepkiyi merak ediyorum. Bakalım ortaya ne çıkacak. Hadi başlayalım. Reisler bakar mısınız? Bir tane video yapıyoruz ya. Olayımız şu, tamam mı? Video burada geçiyor. Akasya A V M'de. Sporla aranız var galiba. İyisiniz sporla.
Yok, göbek var bizde.
Yok, yapıyorsunuz herhalde.
Ama şu an molamdayım. Allah aşkına
Yok, sadece iki dakikalık bir şey olay, tamam. iki dakika bence ayırırsınız. Tamam, sen ayır bence. Sıkıntı yok. Olay tam burada geçiyor. Ben parkur sporcusuyum, tırmanışçıyım.
Tamam.
Akasya A V M'ye ben zamanında tırmanmıştım iki bin on beşte.
Ne güzel.
Ben sana tamam, buranın çatısında bir video göstereceğim. Yapmış olduğum videoyu izlemeni istiyorum.
Tamam.
Senin tepkini merak ediyorum. Videomuz şu.
Neyle tırmanmıştın?
Akasya A V M tamamen serbest tırmanış. Burası Akasya A V M'nin e, binaların olduğu kısım.
Üst kısımları mı? Hı hı.
Tamamen bu iş illegal. Bak asıl tırmanış buradan başlıyor. En zirvesinde amacım selfie almak. Böyle bir akım var Türkiye'de, biliyorsunuz. Ben bu olayı...
Pek takip edemiyorum ben ya.
Ha. Merakın var mı öyle adrenalin sporlarına?
Yok. Ben motosiklet seviyorum ya.
Motosiklet sevdalısın.
Aynen.
Başka neyle ilgin var?
O kadar. O kadar.
Motosiklet.
Hiç onun dışında bir şeyle ilgilenmiyorum.
Ön kaldırıyor musun motorla?
Hayır.
Ha. Cross falan seviyor musun cross'u?
Ben yok, ben de naked tarzı seviyorum ben. Genelde otoban gazlaması.
Şu anda burası Akasya'nın en zirvesi.
Aa reis, ben size söylüyorum ya, sen attığın sesini şeyde.
Harbi. Bak reis bizden çıktı ya. Nasıl reis, iyisin?
İyisin, iyidir.
E, ekipman falan da takmıyorsun yani.
Yok, herhangi bir ekipman yok. Ben bilerek ekipman hiçbir şey kullanmıyorum.
Nereden geliyor bu cesaret peki?
Ya hoca ben e, benim bir sözüm var, tamam mı? Kendine inanman gerekiyor.
Aynen.
Güvende olmak yerine kendine olan güveni seçmelisin. Benim öz sözüm var.
Ben bakamıyorum. Bakmak istemiyorum.
Bak manzara selfie. Yani şu anda mı?
Ben ba- başım dönüyor.
Şu anda da bir gençler böyle eline kamera alıyor, ayna karşısında selfie yapıyor.
Aynen. Başım dönüyor benim öyle baktığım zaman.
Bunlar değil mi? Komik haller değil mi?
Yani benim şeyim değil de böyle başım dönüyor gördüğüm zaman.
Doğru mu? Nasıl şu an görüntü?
Korkunç bence yani.
Bak altımızda beton orman. Yani onun altının üzerinde güzel bir selfie almak.
Ama başım dönüyor yani.
Bence harbi.
Gerçekten benim yüksekliğe karşı biraz şeyim var yani.
Peki korkum var.
Korku değil de başım döndü de.
Peki bunu yapan biri için ne, de, ne dersin sen? Yani mesela deli mi?
Deli derim ben.
Kafayı mı sıyırmış dersin?
Aynen. Deli derim. Estağfurullah. Kafayı sıyırmış demeyeyim de.
Reisler yine kafayı sıyırmış biri olduk. Deli olduk. Sıkıntı yok.
Aynen.
Sporcuyuz.
Başarılı yani gerçekten.
Beğenmene sevindim.
İnanılmaz yani. Gerçekten ben de seni tanıdığıma memnun oldum yani.
Sayfamız var burada da, abone olabilirsin.
Mutlaka takip ederim.
İzlerse seviniriz.
Kesinlikle.
Roof Runnerz.
Roof Runnerz tamamdır.
Çatı koşucuları. Bakarsın.
Tamam, şimdi takip edeceğim seni.
Kendine bak dostum.
Siz de görüşmek üzere.
Süper step.
Aynen, görüşmek üzere.
Reis bakar mısın?
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim.
Bir tane bizim bir videomuz var da ben yıllar öncesinde, tamam mı? Burası Akasya A V M'si ya. Ben yıllar önce buraya tırmanmıştım. Tamam mı? Sana tırmandığım video açmak istiyorum. Sporla aran var mı?
Var.
Ne sporla uğraşıyorsun?
Fitness yapıyorum.
Fitness.
Yeni başladım.
Parkur sporunu hiç duydun mu, parkur sporunu?
Duydum, biliyorum.
Biliyorsundur. Parkur, tırmanış, urban climbing.
Evet.
Ben tamam bu işi Türkiye'de yapan kişi, hatta üçüncü köprü vardı, oraya tırmanmıştım. İlk onu duyuldum. Ben sana tamam bu videoyu açmak istiyorum.
Tamam.
Bakın tepki ne olacak merak ediyorum. Gel abi sen de izle. Burası Akasya A V M'nin çatısı.
Burası inşaatken.
Yok inşaatken değil, burası hep böyle, hala böyle.
Ha.
Ya bu arada herhangi bir güvenlik önlemi yok. Hiçbir şey almıyorum ben. Tamamen serbest. Çıplak. Şu anda en zirve az kaldı.
O kadar güvenlik falan geçmiyor değil mi?
Yok onlar bizden biri, bir şey olmaz.
Sen mi çıkıyorsun?
Benim abi, benim videom.
Maşallah.
GoPro'yla.
Sen Irak'ta Erbil'deki kuleye çık.
Abi önerim varsa söyle abi.
Irak Erbil'de söylüyorum sana.
Benim abi hayalim Eyfel Kulesi abi. Orada açacağım Türk bayrağını. Nasıl abi görüntü?
Çok güzel görünüyor.
Beğendi mi reis?
Beğendik. Ekleyelim seni, Instagram'ı takip edelim.
Olur abi.
Adamın çoğalsın. İsim ne?
Bak nasıl, nasıl manzara?
Ya.
İnsan bak doğru söyle bak.
Burası neresi?
Doğru söyle tamam abi, doğru söyle abi. İnsan baktı ama rahatlıyor mu?
Vallahi rahatlamıyor.
Neresi?
Korkuyor yani. Senin canından
Akasya çatısı abi.
Ha, Akasya'nın çatısı.
endişe ediyor yani. Başka bir şey değil.
Evet.
Nasıl izin verdiler?
Reis izin yok bu işlerde. Bu işler tamamen illegal yani.
Kanalın adı ne?
Ha, habersiz.
Tabii haber vermez kimse böyle şey ya.
Evet.
Haber alamazsın zaten.
Kanalın adı ne?
Kanalın ismi Roof Runnerz.
Tamam, tamam ben bakarım.
Şimdi reisler sorun var size. Hepiniz bak dört kişi burada. Herkes sorun var. Böyle bir şey gördünüz. Nasıl sizce? Hani böyle bir şey yapan kişiye ne dersiniz?
Vallahi ben öyle bir şeyi tavsiye etmem hiç kimseye.
Etmezsin.
Etmem çünkü insanların canından endişe ettiğim için etmem. Tamam, kişinin kendi zevki, evet, kendi özgüveni
Ha, endişe ettiğin için. Kendine güveniyor.
Bu ne?
çok yüksek olabilir ama
Ee, YouTube'a girsen daha iyi. Roof Runnerz. Roof. Roof çatı demek. Runners koşucular demek. Roof Runnerz. Yok ben yazayım.
Otursana hacı.
Roof Runnerz. Sen peki ne dersin? Bu işte gördüğün birine.
Yani
Diyelim ki adam böyle bir video yapmış. Böyle bir video ortaya koymuş. Ne dersin?
ben ne diyeyim, kişinin kendi
Ben helal olsun derim. Kendine güveni varsa yapsın.
İşte.
Kendine, kendine güveni varsa yapsın yani.
İşte böyle motivasyon bize gerekiyor arkadaşlar. Yani böyle abilerimiz sağ olsun.
Yani gidip de gidip de bir
Bunların daha fazla çoğalması gerekiyor.
bence devam bence de
gidip
Ya gidip de bir yerde böyle bonsai çekmektense değil mi?
devam etmeli.
Köşede böyle ot mot peşinden koşmaktansa.
aynen öyle. Aynen öyle. Gidip de bir Eyfel Kulesi'nde gidip de bir Eyfel Kulesi'nde bir Türk bayrağını açmak güzel
Hani bir film vardı. İpin üstünde yürüyor ya adam.
Evet.
bir şey yani.
Hayali en büyük binada yürümekti falan.
Mesela ha. Philip Petit.
Mantıklı. Aynen.
Aynı onun gibi. Neyse gençler sağ olsun.
Devam, devam, devam.
Kendinize bakın. Bakar mısınız? Bir tane video yapıyoruz da. Videomuz e, Akasya A V M'de geçen video. Daha öncesinde video yapmıştım da. Amacım şu. Bu yapmış olduğum videoyu size açmayı istiyorum da.
Ne? Ha,
Ben parkur sporunu biliyor musun parkur sporunu?
evet biliyorum.
Çatılarda atlayanlar böyle tırmananlar. Ben tam iki bin on beşte buraya tırmanmıştım. En çatısında, en zirvesinde ve selfie yapmıştım. Şimdi tamam açayım size videoyu. Siz kendiniz izleyin. Şöyle bir video. Arkasının bu en çatısı. Var mı böyle adrenalin merakın? Hiç oldu mu? Ne mesela adrenalin olan merakın? Ne yapmak istersin?
Ben gidiyorum.
Bungee jumping. O da güzel. Ama o çok kısa süreli ya, hemen bitiyor. Bir otuz saniye gibi bir şey.
Güzel ama.
Daha bir uzun soluklu olsa adrenalin daha iyi olur.
Bu tarz şeyleri sevmiyorum ya.
Niye ama? Yani bulunduğu şehri intihar gibi mi?
Biraz intihar gibi.
Yani intihar amacım olsa çıkarım böyle beşinci kata atlarım. Buradan niye çıkayım ki? Amacım yani bulunduğumuz şehri, o bulunduğumuz beton orman var ya, içinde bulunduğumuz orayı en tepeden izlemek. Ve bence izleyen bence rahatlayabilir. Sen şu an rahatlıyor musun?
Hayır.
Peki ne düşünüyorsun bunu yapan kişi hakkında? Ne dersin?
<laughs> Söylemeyeyim.
İntihar mı etmiş? Artık dersin değil mi? Hayattan bezmiş böyle, artık bunu almış galiba. Ne dersin?
Dürüst olayım mı?
Tabii dürüst ol, hiç sıkıntı yok.
Amaçsız derim.
Amaçsız. Başka ne dersin? Bak kanalda da ama hiç çekinme, sıkıntı yok. Dürüst ol her şeyle. Söyle.
Yani bence gerek yok açıkçası buna.
Gerek yok dersin bu tarz şeylere. Peki neye gerek var? Ne, hangi amaca bağlanmak gerekiyor sence?
Nasıl
Neye gerek var?
Ne bileyim daha hani şey aynen.
Daha mı güvenlikli olsun?
Bunun hiç güvenliği yok çünkü.
Daha mı? Ama benim bir lafım vardı biliyor musun? Sana onu söyleyeyim ben. Güvenli olmak yerine kendine olan güven seçmelisin.
Yani bunu hareket edersen tamam mı? Bak bunu hayatın her yerinde, her anında hareket edersen yani kendine olan güveninle her işin altından kalkabilirsin. Bak ben bunları yapalı tamam mı? yedi yıl geçti ama hala bak karşındayım, yaşıyorum, nefes alıyorum, konuşuyorum seninle. Bana tam bak çok kişi yazdı. Bir gün öleceksin, bir gün öleceksin, yapma bunları. Yok kafayı sıyırmışsın ama bak hala bunları yapıyorum. Sıkıntı yok. Mesele önce kendine güvenmen gerekiyor. Yani güvenlik almam tamam. Tabii beni korur, hayata bağlar ama öncelikle yani buradaki bu olması gerekiyor. Kendine bak.
Siz de kendinize iyi bakın.
Bana <laughs> aynen önemli olan bu.
Aynen.
Bak ama biliyorsun bak ülkemizde onca kadınlar ölüyor. Nasıl ölüyor? Mesela bir tane vardı ya Ataşehir'de. Kadın normal yürüyor değil mi? Arkasından samuray kılıcıyla yürüyor bak. Bak yürürken ölüyor. Doğru mu? Hiç mi değil mi düşünmez diye herhangi bir riski de yok. Yürürken ölüyor. O yüzden ölüm denilen konu her yerde var. Güvenliksiz bak. Beton ormanın için her yer güvenliksiz. Yani sizin için daha fazla. Çünkü e, onlara cesaret veren hakimler. Ona cesaret veren şey beynindekiler. Olay böyle. Kendine iyi bak. Seviliyorsun. Lütfen bir dakika alacak.
Hayır hayır ben çok korkuyorum.
Korkuyor musun?
Hayır korkmak güzel çok düşmek istemem yani böyle videolar.
Nasıl korkuyorsun ha?
İnternette falan mı açacaksınız?
Tamam YouTube'a açacağım. Ama olay ne biliyor musun bak? Olay ne biliyor musun?
Ne?
Daha öncesinde ama Akasya'da videom vardı benim, tamam mı? Ben tırmanış sporcusuyum, parkur sporcusuyum. Amacım şu, tamam ben video açacağım sana. Video görmeni istiyorum.
Tamam.
Olay başka bir şey yok.
Tamam. İzleyeyim ona göre şey.
Hani öyle sor. Ha. Burası ama iki bin on beş Akasya'nın çatısı.
Hı hı. Tamam.
Ben buraya tırmanmıştım.
Tamam.
Ya bu tarz şeylere merakın var mı senin hiç? İlgileniyor musun?
Tırmanma mı? Yok ilgilen.
Tırmanma, adrenalin sporları, eksim böyle.
Yok ilgilen.
Neye ilgin var?
Yani müzik falan.
Müzik.
Evet.
Rap müzik mi?
Yok ve <laughs> her türlü müziği.
Hangi? Her türlü, hangisi olsa. Burası Akasya'nın çatısı tamam mı?
Tamam.
Amacım orada selfie almaktı en zirvesinde. Arkamızda...
Benim mi?
Ha?
Benim mi? Ben de mi çıkacağım oraya?
Hayır ya, ben şu an video açtım sana gösteriyorum.
Ha. <laughs> Tamam. Tamam anladım. Ben ne yapacağım?
Olay böyle yani, video nasıl buluyorsun? Ve sorum şu, bu video yapan için ne dersin?
Güzel bence. Yani
Biraz daha izle bence, anla. Çok kısa oldu.
ya çok tebrik ederim. Çok cesaret, evet, çok cesaret ister.
Yani değil mi? Güzel bir selfie değil mi? Değil mi? Şu anda gençler ayna karşısına geçiyor, selfie alıyor şöyle böyle.
Evet,
Yani ama ondan sonra bu da mı? Daha çılgın, daha böyle özgün bir şey değil mi?
evet, evet. Ama annem çok seviyor <laughs> böyle.
Anne mi seviyor?
Evet annem aşırı seviyor haberin olsun. <laughs> Ya ben güzel görüyorum da
Ha. O zaman, o zaman annem bizi haberde görmüştür. Ben haber falan çıktım çok kez.
görmüşler herhalde. Ciddi misin?
İstanbul'da şey var ya, üçüncü köprü.
Annem izletiyordu bana. Belki sen olabilirsin mesela.
Olabilir ya.
<laughs> Tamam.
Denk gelmiştir.
Görüşmek üzere.
Nasıl buluyorsun? Güzel değil mi?
Güzel bence.
Yani ya, yapan kişilere ne dersin? Veya yapmak isteyen kişilere ne dersin?
Yani bence çok dikkat etsinler.
Hı hı.
Ee, böyle videoları izleyip de yani yapamayacak kişiler de yapmasın bence. Çünkü evet, tamam, evet,
Aynen. Öncelik tabii ki kendine güven. Kendine güven yoksa, yani beyinde bunun kendine güven yoksa fıs yani.
evet, evet. Kesinlikle.
Hani birinci denersin.
Evet.
Şey gibi. Bu var ya, çekirge atlıyor birinci, ikinci atlıyor, üçüncü fos.
Hı hı. Evet.
Yattı yani. yani.
Çok memnun oldum.
Kendine bak.
Başarılar.
Abone olmayı isteriz.
Teşekkürler. Tamam, mutlaka.
Roof Runnerz. Reisler, şu anda video bitti. Ortaya güzel tepkiler çıktı ama bazıları ee, bunu yapmamızı istemediler. Ya da, veya daha çok aceleleri vardı. İlgilenmediler. Ama yine e, dayılar olsun, birkaç genç olsun bunu sevdiler. Umarım siz de bunu beğenirsiniz. Ortaya güzel görüntü çıktı. Buraya geldim ve yaptığım o tırmanışı selfie'yi hatırlıyorum. Ve bir nebze olsun mutlu oluyorum. Çünkü arkama böyle izler bırakmıştım. Seviniyorum. Neyse, kendinize bakın. Görüşürüz. Kolay.